Evdeki küçücük bir masa çocuğun büyük hayallerine açılan kapıdır. Bugün konumuz velilerin korkulu rüyası olan ev ödevleri. Evde çalışma alışkanlığı sadece akademik bir süreç değildir. Çocuğun sorumluluk sahibi bir kişiliğe sahip olabilmesi için evde çalışma alışkanlığını okul sürecinde oturtmuş olması gerekiyor. Çocukların dikkat süreleri biz yetişkinler kadar uzun değil. Bu sebeple çok katı, ağır çalışma saatlerinden ziyade verimli ve sabit çalışma saatleri seçmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra çocuğa motive edici cümleler kurmak. Bak burayı çok güzel yaptın, bugün ödevini tam zamanında yaptın gibi pekiştirmeler işe yarayacaktır. Çocuğumuz okuldan geldikten ve yemeğini yedikten sonra bir saatlik bir mola dilimi verebiliriz. Çalışma ortamına girdiği zaman çocuk zihnen artık ders çalışma zamanı diye koşullanabileceği bir ortam olmalı. Ödevlerini yaparken yanında olmanız çocuğa bir güven duygusu katacaktır. Pek tabii yanında olabilirsiniz. Fakat bu yanında olma durumu çocuğa ders çalışma konusunda bağımsızlığı kazandırma yönünde bir yanında olma olmalı.